Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere paslanmış kara jantımı bir boyama işlemi gerçekleştireceğim. Boyama işlemine geçmeden önce malzemeleri size göstereyim isterseniz. İlk önce bir tel fırça yardımıyla yüzeyi temizleyeceğim. Daha sonra zımparalayıp pürüzsüz bir zemin hazırlayacağım. Daha sonra da parlak siyah boyalarım var arkadaşlar. Siz isterseniz mat da boyayabilirsiniz. Ben parlak siyah boyayacağım. Ve boyayı beğenirsem de vernik işlemi uygulayacağım. Şöyle göstereyim. Hepsi sprey kutu içerisinde. Birkaç video izledim. Lastiğin kenarlarında maskeleme işlemi yapıyorlar ama ben gerek duymadım. Çünkü lastik boya tutmuyor arkadaşlar. Yani boya lastikte kalmıyor arkadaşlar. İçiniz rahat olabilir. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında da görürsünüz. Dilerseniz boyama işlemimize geçelim arkadaşlar. Şöyle eldivenlerimizi giyelim.
The only thing I'll do.
Şöyle kamerada gözüküyorsa arkadaşlar paslar kalkıyor böyle. Arkadaşlar videoda izlediğiniz gibi tel fırça yardımıyla yüzeyin daha temiz ve pürüzsüz olması açısından bir kabalama temizlik yaptık. Şimdi sırada bir zımpara işlemi var. Bunu yapmanıza gerek yok. Aslında bazıları tel fırçaya da gerek duymuyor. Ama ben temiz bir işçilik istediğim için ve daha kaliteli bir görünüm istediğim için bunu tercih ettim. Yani bu tamamen sizin tercihinize bağlı bir şey. Şimdi zımparayla hafif bir yüzeyden geçeceğim. Bu arada benim zımparam 120'miş arkadaşlar. 120'lik bir zımpara. Normal zımpara, su zımparası değil. Görmüş olduğunuz gibi eskisinden daha düz ve yani biraz daha temiz bir yüzeye sahip oldu. Bu sayede boyamız daha kalıcı olacaktır arkadaşlar. Yani bir boyamızda bir pütürleşme olmayacaktır. Zımparayı ne kadar iyi yaparsanız boya yüzeye o kadar güzel tutunur. Yüzeydeki tozu kuru bir bezle silip boyama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz kiri. Yüzeye değdiğiniz zaman elinize herhangi bir pütür gelmemesi lazım. Kaygan olması lazım. Çıkan kiri görüyorsunuz arkadaşlar.
Kara jantımız boyamaya hazır arkadaşlar. Dilerseniz boyama işlemine geçelim. Boyama işlemine başlıyorum arkadaşlar. İlk kat attıktan sonra biraz kurumasını bekleyin arkadaşlar. Boya biraz oturduktan sonra 2 ve 3. katı atarak boyama işlemimizi sonlandıracağız. Arkadaşlar yaklaşık 10 dakika kadar geçti. Boyamız kurudu. Üstüne birer kat daha atıp işlemi tamamlayacağız.
But you're so right, we're losing track of time.
Görmüş olduğunuz gibi bu katı attıktan sonra paslar biraz daha silindi.
We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down.
Arkadaşlar işlemimiz tamam. Dilerseniz kendiniz verniğiniz varsa vernik atabilirsiniz daha parlak bir görünüm. Zaten ben parlak siyah bir boya kullandığım için yeterince parlak bir görünüm elde ettiğimi düşünüyorum. Kuruduktan sonra kendimi de sizlere göstereceğim. Ufak tefek pütür harici herhangi bir sorun yok. Dediğim gibi zımparayı ne kadar iyi atarsanız boya o kadar pürüzsüz oluyor. Görmüş olduğunuz gibi sıfır gibi bir görünüm sağlamış olduk. Paslardan kurtulmuş olduk en önemlisi. Bu videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim arkadaşlar.